Merhaba, Akrep Burcu'nda Merkür Retrosu bizlere neler getirecek, bunlardan bahsediyor olacağım bu videoda sizlere. Evet, Merkür'ü biliyoruz. Merkür iletişim gezegenimiz, haberleşme gezegenimiz, her türlü basın, yayın, sosyal medya gibi konuları kapsayan bir gezegen. İkizler ve Başak Burcu tarafından yönetiliyor ve dolayısıyla sosyalliği, iletişimi gerek özel hayatımızda gerekse profesyonel anlamda her türlü kontağı kapsıyor. Merkür Retrosu dediğimiz zaman klasik anlamda iletişim problemleri, yazışmalarda, anlaşmalarda sıkıntılar, yanlış yere gönderilen e-postalar, teknolojik cihazların bozulması ve her türlü iletişim aksaklıkları değerlendiriliyor. Ancak bu defa Merkür Akrep Burcu'nda retro arkadaşlar. Bu da Merkür Retrosu'nun yapısını ve kimyasını biraz değiştirecek. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak desteklerinizi gösterir ve aşağıda yeni video fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada beni Instagram'dan OPHİKUS Astroloji hesabımdan da takip edebilirsiniz. otuz bir Ekim günü saat on sekiz kırk ikide Merkür yirmi yedi derece Akrep Burcu'nda retroya başlıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi Merkür iletişim gezegenimiz, haberleşme ve her türlü eğitim, basın, yayın, sosyal medya gibi aslında her gün içinde olduğumuz birçok alanı kapsayan bir gezegen. Dolayısıyla Merkür retroları hayatımızı doğrudan etki ediyorlar. Özellikle içsel gezegenler yani Merkür, Venüs, Mars e, gibi gezegenler e, doğrudan hayatımıza tesiri fazla olan gezegenlerdir arkadaşlar. Ama diğer jenerasyon gezegenleri, ağır hareket eden gezegenlerin retroları veya düz seyri doğrudan hayatımızda net bir şekilde gözlemleyebildiğimiz değişimlere yol açmayacaktır. Merkür Akrep Burcu'nda retroda. Dolayısıyla kendi yapısından biraz daha farklı diyebiliriz. Özellikle Merkür Akrep Burcu'ndayken farklı bir iletişim tarzı benimseyecektir. Haritalarında Merkür Akrep Burcu'nda olanlar genelde imalarla, sezgisel yollarla iletişim kurmayı tercih ederler. Gizli meselelere karşı merakları oldukça fazladır. Araştırma yönleri, dedektiflik yönleri oldukça kuvvetlidir. Şimdi Merkür Akrep Burcu'ndayken e, neleri beraberinde getirecek, buna bakacak olursak özellikle arkadaşlar e, herkesin foyasının ortaya çıkma ihtimali oldukça yüksek. Bilhassa haritalarınız destekliyorsa, yani yirmi yedi derece civarında Akrep Burcu, e, Akrep Burcu'nda, Kova Burcu'nda, Aslan Burcu'nda ve Boğa Burcu'nda gezegen dizilimleriniz, yükseleniniz, Ay burcunuz, güneşiniz, tepe noktanız e, veya dördüncü eviniz kesiliyorsa doğrudan tesir altındasınız demektir. Şimdi Merkür retroları herkese eşit şekilde etkilemeyecektir elbette. Ancak e, bu Merkür retrosunda özellikle bahsetmiş olduğum sabit burçlar daha fazla etkileneceklerdir. Özellikle yirmi yedi derece Akrep burcunda başlayacak ve on bir derece Akrep burcuna kadar devam edecek bu retro ve yirmi Kasım'a kadarki süreci kapsıyor olacak. Merkür Akrep burcunda retrodayken gizli bir şeyler yapmamaya çalışmalıyız arkadaşlar. Özellikle Merkür Akrep'teyken e, gizli, herkesin gizli sırlarının, herkesin e, eksik taraflarının ortaya çıkabileceği, bilhassa eşlerin arasındaki ortaklaşa diyaloglar, parasal konular, e, manevi konular olsun, her türlü diyalogda birbirlerinden sakladıkları şeylerin ortaya patır patır dökülme ihtimalinin yüksek olduğu. Ancak Merkür Retrosu'ndan önce e, bir takım sorunlarla yüzleşen çözüm yolları bulamayan kişilerin de bu e, yolla çözüm yolları bulabileceğini ve bu arayışların daha başarılı bir şekilde ortaya çıkacağı da bir süreç aynı zamanda. Akrep Burcu sekizinci ev tarafından yönetiliyor arkadaşlar. Gizli meseleler, zor meseleler, eşin maddi durumu, başkalarının sorumlulukları gibi, ödeme dengesi, bütçe gibi oldukça kapsamlı ve oldukça bizleri zorlayan, sınırlarımızı zorlayan özellikle ve dönüşüm getiren bir evdir sekizinci ev. Burada özellikle Merkür Retrosu ile beraber uzun süredir bizim hayatımızda zorlayan, yoran, yıpratan ve artık tahammül seviyemizin sonlarına doğru yaklaştığımız konular her neyse bu konulara ilişkin çözüm yolları bulabileceğiz. Ancak birine kefil olma, yeni bir kredi çekme, bir ameliyat e, kararı alma, zor bir yola girme, başkalarının sorumluluklarını üstlenme, başkalarına güvenme noktasında biraz temkinli durmalıyız. Özellikle retro bitene kadar neler olacak, neler bitecek bunları çok net bir şekilde gözlemlemeliyiz ki akabinde pişmanlık duymayalım arkadaşlar. Bu süreçte dediğim gibi özellikle sizin arkanızdan iş çevirdiğini düşündüğünüz kişilerin, sizin arkanızdan dedikodusunu, dedikodunuzu ettiğini düşündüğünüz kişilerin bir bir haberlerini alabilirsiniz. E, belki e, yanlış bir mesaj gelecektir, belki yanlış bir e-posta. E, bunun akabinde bu tarz e, yanlışlıklardan dolayı öğrenmeniz söz konusu olabilir. Özellikle bu işi yapan sizseniz e, bu hususta biraz daha dikkatli ve temkinli olmaya gayret göstermelisiniz. Bu süreçte sosyal medya hesaplarınızın e, şifrelerini daha e, iyi bir şekilde muhafaza etmelisiniz. Özellikle sizi takip eden, sizi stoklayan kişilerin de anın içinde olabilirsiniz. Şimdi Merkür Retro'da dediğim gibi Akrep Burcu'nda başlıyor. Oldukça sinsi bir retro, oldukça sezgisel bir retro. Bu arada e, özellikle haritalarını destekleyen kişiler e, sezgileriyle hareket edebilirler. Yani şöyle söylüyorum. Bir şey hissedersiniz ve anında olur. Birini düşünürsünüz, anında karşınıza çıkar, bir rüya görürsünüz, akabinde bir olay yaşarsınız. Bu mesajları e, almaya gayret gösterin arkadaşlar. Geçmişle alakalı hesaplaşmalar, geçmişle alakalı muhasebeler bu süreçte sezgiler yoluyla da sizinle iletişim kurmaya çalışabilir. Oldukça ilginç bir retro, özellikle Akrep yeni ayından sonra başlayan bu retro hayatınızda, haritalarınızda Akrep Burcu'nun temsil etmiş olduğu evlerle alakalı konulara ciddi bir ışık tutuyor arkadaşlar. Bu retro sürecinde bu alanlardaki temizliği yapmanız oldukça önemli ki süreci daha iyi yönetebilirsiniz ki zaten Akrep yeni ayı büyük ihtimalle sorunun temelini size göstermiş olmalı diye düşünüyorum. Şimdi Merkür Retro'dayken süreç içerisinde ne gibi değişmeler olacak, ne gibi gelişmeler olacak? Özellikle Kasım ayı burç yorumlarında da kapsamlı bir şekilde bahsetmiş oldum. Merkür'ün hareketleri ne şekilde ilerleyecek retro bitimine kadar, şimdi hızlıca bunlara bakalım istiyorum. on Kasım tarihinde Merkür'ün Plüto ile güzel bir etkileşimi var. Merkür burada yirmi bir derece Akrep Burcu'na kadar gerilemiş olacak arkadaşlar. Plüto ile Merkür arasındaki bu etkileşim özellikle e, hayatımızdaki geleceğimizi şekillendirme noktasında alacağımız kararlarda bir geri dönüş yapmamızla beraber hayatımızda dönüştürücü etki getirecek. Yeni imzalar, yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni tanışmalar yaşayabileceğimizi gösteriyor. Bu süreçte özellikle on Kasım civarında karşılaşacağınız kişiler, kurduğunuz kontaklar, geçmişten gelen kişiler özellikle ve geçmişten beri süre gelen bir proje ancak belki de şimdi fiiliyata geçiyor. Bu alanlarda özellikle hayatınızda yeni bir döngüye girdiğiniz, yeni bir yolculuğa başladığınız güzel ve destekleyici etkiler altında olacaksınız. Özellikle geçmişteki insanların tekrar hayatınıza girmesi belki bu defa hayatınıza dönüşüm etkisini de getiriyor olacaktır. on dört Kasım gününde ise Merkür ile Neptün arasında yine güzel bir etkileşim var. Merkür on altı derece Akrep Burcu'na kadar gerilemiş olacak ve Neptün ise on altı derece Balık Burcu'nda bulunacak arkadaşlar. Merkür ile Neptün arasındaki bu güzel üçgen on dört Kasım civarında özellikle hislerinize güvenin diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz rüyalar, karşılaştığınız kişiler, tesadüf olarak değerlendirmiş olduğunuz olayların mutlaka ve mutlaka bir anlamı olduğunu belirtiyor. Özellikle e, su grupları yani yengeç, akrep ve balık burçlarının e, sezgilerinin oldukça açık olacağı ve e, bahsetmiş olduğum on altı derece civarındaki gezegen dizilimleri fazla olan kişilerin e, destekleneceği bir etkileşim olacaktır. Özellikle e, bu etkinin ben manevi boyutunun yüksek olacağını düşünüyorum.
Bu süreçte özellikle manevi olarak derinleşmek, manevi bir yolculuğa çıkmak, geçmişle gerçekleştirmiş olduğunuz muhasebenin artık son evresine yaklaşmış olmak ve akabinde gerçekleşen e, manevi huzurla beraber hayallerinize kavuşma noktasında e, oldukça güzel bir yol ve ivme kazanabilirsiniz arkadaşlar. Merkür ile Neptün arasındaki bu etkileşim özellikle karşınıza çıkacak tekliflerin, karşınıza çıkacak kişilerin hayallerinizi gerçekleştirme noktasında size destek olabileceğini, size yardımcı olabileceğini gösteriyor ve bu yardımla beraber, bu destekle beraber gerçekten iç huzuru ve iç güvenliği yakalayabileceksiniz anlamına geliyor. Özellikle on dört Kasım civarındaki günleri de değerlendirmekte fayda görüyorum. Merkür burada çok güzel bir tadilat yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu destekleyici etkiler e, tabii ki eğer e, haritalarınızda Merkür retro konumdaysa ve özellikle Akrep burcundaysa siz e, bu süreci daha e, yüksek bir motivasyonla e, yönetebileceksiniz demektir. Ancak her Merkür retrosu aksaklıkları, yanlış anlaşılmaları, e, bir takım sıkıntıları, iletişim problemlerini beraberinde getirir. Bu defa bu iletişim problemleri bahsetmiş olduğum gibi gizli meseleler ve sezgiler üzerinde olacaktır arkadaşlar. Bu süreçte özellikle geçmişten beri süregelen ilişkilerinizle alakalı hissetmiş olduklarınıza güvenmeniz gerekiyor ve özellikle vermiş olduğum tarihlerde ortaya çıkacak gelişmelere karşı da daha pozitif bir yaklaşım sergilemeniz gerekiyor. Evet, yirmi Kasım tarihine geldiğimizde ise Merkür on bir derece Akrep Burcu'nda düz seyrine başlıyor olacak. Merkür'ün düz seyriyle beraber artık bahsetmiş olduğum konularda ciddi bir tadilat sürecini tamamlamış olmalı ve bu iyicil etkilerle de özellikle biraz önce bahsettiğim bu iyicil destekleyici açılarla da hayatınıza ciddi bir tadilat yapmış olmalısınız. Özellikle size yük olduğunu düşündüğünüz samimi olmayan ilişkilerinizi bu süreçte temizlerseniz oldukça faydalı olacaktır ki bunu temizlemek adına da size bir takım imkanlar sunulacaktır. Yani bazı şeyler aslında gözünüze gözünüze batacaktır arkadaşlar, <laughs> öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu süreçte eğer içinize bir şüphe doğuyorsa ve eğer içinizde bir kuşku varsa onun peşinden doğru kanallarla gidin ve karşınıza çıkacak şeyle yüzleşerek yolunuza daha temiz, daha sade ve daha doğru insanlarla devam edin arkadaşlar. Evet, Merkür Retrosu bu şekildeydi. Burçlara ilişkin yorumları paylaşmayacağım. Haritalarınızda Akrep Burcu'nun temsil etmiş olduğu evlerle alakalı iletişim problemlerine ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim ki zaten Kasım ayı burç yorumlarında bunlardan detaylıca ve kapsamlı bir biçimde bahsetmiştim.
Evet, bu retro sürecinde özellikle her retroda olduğu gibi iletişim problemlerine dikkat edin. Yanlış anlama ihtimalinizin olduğunu mutlaka cebinizde bulundurun arkadaşlar. Bu gerçeği mutlaka göz önünde tutun. Bunun yanı sıra e, kime hangi mesajı, kime hangi e-postayı gönderiyorsunuz gibi detayları da mutlaka kontrol edin. Umarım süreci çok iyi bir şekilde yönetirsiniz ve herkesten sakladıklarınız konusunda daha temkinli davranırsınız. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız çok sevinirim. Danışmanlık almak isteyenler evrensel kadim bilgi et gmail nokta com adresine e-posta gönderebilir. Veya Instagram'dan OPHİKUS ASTROLOJİ hesabımdan bana D M yoluyla ulaşabilirler. Mutlu günler, mutlu haftalar. Hoşçakalın.